Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım, ben sunucunuz Mehmet Emin Tapan. Albaraka İslami Finans Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Körfez sermayesine seslendi. Erdoğan, Türkiye'ye güvenip yatırım yapan kimsenin pişman olmayacağını söyledi.
Doğu Batı arasında tarih boyunca ticari ve
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Albaraka İslami Finans Zirvesi'ne katıldı. Dünyada gelir adaletinin bozulduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
burada kısa süre önce açıklanan bir veriyi sizlerle paylaşmak isterim. Uluslararası Finans Enstitüsü verilerine göre küresel borçluluk iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde rekor tazeleyerek üç yüz on beş trilyon dolar seviyesine ulaştı. Bu oranların bile sürdürülebilirliği şüpheliyken tahminler borçluluğun daha da artacağına işaret ediyor. Kronikleşen bir diğer sorun servet ve gelir adaletinin bozulmasıdır. Öyle ki günümüzde servet eşitsizliği dünyada tarihi bakımdan en yüksek seviyesine çıktı. Dünyadaki en zengin yüzde birlik kesim toplam küresel servetin neredeyse yarısına sahip. Alttaki yüzde ellilik kesimin küresel servet dağılımından aldığı pay ise yüzde biri dahi geçmiyor. Yani küresel düzeyde fakirden zengine doğru artan bir servet transferi yaşanıyor. Bu rakamların bize anlattığı şudur. Afrika'dan Asya'ya milyarlarca insan bir avuç tüfeylinin refahı, keyfi, konforu ve şatafatlı hayat sürmesi için adeta seferber olmuş durumdadır.
Yastık altı tasarrufların ekonomiye kazandırılmasını hep arzu ettik diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Katılım esaslı sermaye piyasaları ve katılım sigortacılığı gibi alanlarda da ciddi mesafe aldık. Ancak katılım finansın halen arzu ettiğimiz seviyenin gerisinde olduğunu itiraf etmek durumundayım. Bunda diğer sebeplerle birlikte sektörün de payı bulunuyor. Bakınız, biz yastık altı denilen sistem dışı tasarruf kültürüne sahibiz.
Bizim insanımız, Allah göstermesin, zor günlerinde muhannete muhtaç olmamak amacıyla gelirinin bir kısmını biriktirir, tasarruf eder. Bunu da çoğunlukla altın ve maalesef dövizle yapar. Yastık altında döviz ve altının sahibine güven verme dışında ekonomiye aktif bir katkısının olmadığını hepimiz biliyoruz. Yastık altı tasarrufların ekonomiye kazandırılmasını hep arzu ettik. Finans kurumlarımızı bu konuda politika geliştirmeleri için teşvik ettik, destekledik. Farklı zamanlarda çağrıda bulunduk. Ama bunda tam anlamıyla muvaffak olamadık.
Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyindeki Hakurk'ta Türk Silahlı Kuvvetleri Harekat Bölgesi'ne saldırı hazırlığındaki P K K ve K C K'lı teröristler Hadice Kaya ve Heva Kivalcek'i etkisiz hale getirdi.
MİT, Hadice Kaya ve Heva Kivelçek isimli iki teröristin örgüt yöneticilerinin Hakurk'taki Türk Silahlı Kuvvetleri Harekat Bölgesi'ne yönelik eylem talimatlarını içeren notları taşıdıklarını tespit etti. Bunun üzerine Kaya ve Kivelçek MİT tarafından adım adım izlenmeye başlandı. MİT'in örgüt içerisindeki ajanları sayesinde iki teröristin örgüt üst yönetiminin talimatlarını aktarmak üzere gece saatlerinde harekete geçecekleri öğrenildi. Nefes kesen bir takip sonrasında MİT tarafından teröristlere yönelik bir operasyon kararı alındı. Hadice Kaya ile Heva Kivelçek nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Nujiyan İsyan Kod adlı Hadice Kaya iki bin on beş yılında P K K K C K saflarına katıldı. iki bin on altıda Gare'de silahlı ideolojik eğitim alan Kaya, iki bin on sekiz yılında Avaşin'e geçti. Son olarak Hakurk alanındaki harekat bölgesinde faaliyet gösterdi. Suriye Afrinli olan Diljin Azadi Kod adlı Heva Kivelçek, iki bin on beş yılında çocuk yaşta örgüt tarafından silah altına alındı. Gare'de iki bin on sekiz yılında silahlı ideolojik eğitim alan terörist, Avaşin bölgesinde suikast eğitimi aldı.
Suriye ve Irak'ta terör örgütüne yönelik operasyonlarda on terörist etkisiz hale getirildi.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından operasyonlar başarıyla devam ederken Türk Silahlı Kuvvetleri de sınır ötesinde terör örgütlerine ard arda darbeler indirmeye devam ediyor. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde beş P K K Y P G'li terörist ve İran kuzeyindeki Gara ve Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen beş P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi.
Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada teröre ve teröriste hiçbir yerde geçit olmadığı belirtilerek Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde beş P K K Y P G'li teröristle Irak kuzeyindeki Gara ve Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit ettiği beş P K K'lı teröristi etkisiz hale getirdiği ifadelerini kullandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya on sekiz ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen Kıskaç on yedi operasyonlarında kırk beş şüphelinin yakalandığını açıkladı. Son on bir ayda FETÖ'ye yönelik düzenlenen beş bin yüz doksan bir operasyonda sekiz bin yüz elli üç şüpheli yakalanırken bunlardan beş yüz on sekizi tutuklandı.
on sekiz ilde FETÖ'ye yönelik Kıskaç on yedi operasyonu düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre aralarında Adana, Adıyaman, Gaziantep, Kahramanmaraş dahil olmak üzere on sekiz ilde FETÖ'ye yönelik Kıskaç on yedi operasyonları düzenlendiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya açıklamasında operasyonlar sonucu kırk beş şüpheli yakalanırken, şüphelilerin örgütün sözde emniyet mahrem yapılanması ve güncel yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları, örgütün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı oldukları, ankesörlü telefonlarla iletişim kurdukları ve ifade ve teşhislerde adlarının geçtiği FETÖ soruşturmaları kapsamında haklarında kesinleşmiş hapis cezası ve aranma kaydı bulunduğu tespit edildi. Operasyonlar sonucu çok sayıda dijital materyal ve dokümana el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son on bir ayda FETÖ'ye yönelik beş bin yüz doksan bir operasyon düzenlendiğini belirtti. Düzenlenen operasyonlarda sekiz bin yüz elli üç şüpheli yakalanırken bunlardan bin beş yüz on sekizi tutuklandı. bin yedi yüz elli bir şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verildiğini açıkladı.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin birçok yerinden Tesbih Ay Pazarı adını verdikleri günlerde Şanlıurfa'da buluşan tesbih tutkunları ürünlerini sergileyerek satışını gerçekleştiriyor. Şanlıurfa'da kıymetli olan tesbihler bu sergide alıcılarını buluyor.
Şanlıurfa'da yıllardır sürdürülen tesbih pazarı geleneği her ay ayın belli günlerinde gerçekleştirilmeye devam ediyor. Tesbih fiyatlarının yüz T L'den başlayıp yüz bin T L'ye kadar çıktığı pazarda özellikle kıymetli taşlardan yapılan tesbihler ilgi görüyor. Şanlıurfa'daki tesbihçiler ve dışarıdan gelenler kurulan tesbih ay pazarında el emeği ürünlerini sergileyerek satışa sunuyorlar. Özellikle kış aylarında tesbih satışlarının daha fazla olduğunu belirten tesbih ustaları, satışlarının daha kolay gerçekleştirilebilmesi için yetkililerden kendilerine özel bir alan kurulmasını istediklerini ifade ettiler.
Sergisini tesbih biz hemen hemen iki üç yıldır bu sergimizi yapıyoruz. Bizim Şanlıurfa'dan tek yer sıkıntımız var. Zaten otelin üstünde yapıyorduk. O da Asansör sorunu vardı diye bugün aşağıya indirdik. Sadece bizim de valimizden, belediye başkanımızdan sadece bize güzel bir yer lazım. Onu talep zaten etmişiz de onu. Tesbih pazarımız çok güzel. İşimiz güzel, seviyoruz. Yani pazarımız şu anda böyle yetersiz, yerimiz yetersiz sadece.
Ee, burası Şanlıurfa Tesbihçiler Ay Pazarı. Her ayın üçüncü haftası kuruluyor. Ama gördüğünüz gibi belediyelerimizin, valiliğimizin bize yer tahsis edememesinden dolayı şu an çok kötü bir yerdeyiz. Ve bizim, e, biz, ben kendim Şanlıurfa'da ikamet ediyorum ama diğer bütün arkadaşlar hepsi il dışından gelmişler. Ve e, burada çok sıkıntı çekiyoruz. Buradan belediyelerimize özellikle sesleniyorum. Çarşıda şu an barutçu anı var, harabe durumda. Biz bir ara orada denedik. Orayı maalesef önceki e, sıkıntılardan dolayı mühürlediler. Ya orayı bize tahsis etsinler ya da daha güzel yerler var. Belediyelerimizden ve valimizden rica ediyoruz. Bize daha düzgün, daha bir güzel bir yer tahsis etmelerini buradan temenni ediyoruz.
Valla tesbih şimdi dışarıdan gelen arkadaşlar var. Ayda bir burayı kuruyoruz. Osmanlı tes tesbihlerimiz var, damla tesbihimiz var, usta işçiliği tesbihlerimiz var. Tesbih bir milyardan tutun yüz milyara kadar tesbih var burada. He, tesbih de stres içindir, zikir içindir. Yani Türkiye genelinde bu artık bir sektör oldu. Zaten federasyonu da kuruldu. Şu anda Adana'da tesbih federasyonu da kuruldu. Evet.
Vallahi Urfalılara teşekkür ediyoruz böyle bir e, pazar düzenledikleri için. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen arkadaşlar var. E, birbirimizden tanışıyoruz, kaynaşıyoruz. Değişik değişik insanlarla görüşüyoruz. Güzel bir ortam. Urfalılara teşekkür ediyoruz bunu sağladıkları için.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde keklik avına giden bir kişi kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da keklik avına çıkan bir kişi kalp krizi geçirdi. Olay Siverek ilçesine bağlı Ağacık, Nigit köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre H S ormanlık alanda keklik avına çıktı. Avda iddiaya göre kalp krizi geçiren H S hayatını kaybetti. H S'ye ailesi ve arkadaşları uzun zaman haber alamayınca durumu sağlık ve jandarma ekiplerine bildirdi. Ormanlık alanda yapılan aramada H S'nin cansız bedenine ulaşıldı. H S'nin naaşı otopsi için Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Haliliye Belediyesi'nin eğitime öncelik veren faaliyetleriyle gençler yükseköğretim kurumları sınavına sıkı bir şekilde hazırlanıyor. Düzenli olarak yapılan deneme sınavlarıyla net sayılarını arttıran gençlere sınav öncesi stres yönetimi konusunda seminerler veriliyor.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki kütüphane ve hazırlık kurslarıyla gençlerin yanında olmaya devam ediyor. Üniversite sınavına hazırlanan ve hayallerindeki meslek için ter döken öğrencilerin adresi olan Haliliye Belediyesi bünyesindeki eğitim merkezleri ve kütüphaneler gençleri hayallerine hazırlıyor. Sessiz ve nezih ortamın sunulduğu kütüphanelerde aradıkları ders çalışma ortamını bulan gençler, üniversiteye hazırlık kursuyla da ücretsiz dershane hizmeti alıyor. Alanında uzman öğretmenlerin çeşitli branşlardaki konu anlatımlarıyla eksik konularını pekiştirme ve tamamlama fırsatı bulan öğrenciler, düzenli olarak yapılan temel yeterlilik testi ve alan yeterlilik testi ile kendilerini ölçme şansı buluyor. Ö S Y M formatında gerçekleştirilen deneme sınavlarıyla zaman kontrolünü sağlayan gençler, açıklanan sınav sonuçları ile eksik konularını görerek tamamlıyor. sekiz dokuz Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek olan Y K S öncesi uzman eğitmenler tarafından verilen seminerle sınavda stres yönetimi konusunda gençler bilgilendiriliyor.
Bütün konular bitsin istiyor, bütün kaynaklar bitsin istiyor. Keşke bitse ama son on yedi on sekiz gün
Öğrencilere sınav öncesi dikkat edilmesi gereken hususlar aktarılırken gençlerin merak ettiği sorularda uzmanlar tarafından yanıt buluyor.
bakmasına gerek yok. Bak, dondurma yemek, soğuk su içmek sizi sınav haftasında.
Gaziantep'te bir lisedeki mezuniyet kutlaması sırasında helyum gazlı balonlar patladı sayın seyirciler. Patlama anları ve sonrasında çıkan alevler saniye saniye cep telefonu kamerasına yansırken olayda sekiz öğrencinin çeşitli yerlerinde yanıklar oluştu.
Gaziantep'te bir lisedeki mezuniyet kutlaması sırasında helyum gazlı balonlar patladı. Olay Şahinbey ilçesi Ayıntap Anadolu Lisesi'nde meydana geldi. İddiaya göre okulda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı mezuniyet kutlaması yapıldığı esnada helyum gazlı balonlar bilinmeyen bir nedenle patladı. Patlama sonrası etrafı alevler kaplarken patlama alanında yakınında bulunan altı öğrenci yaralandı. Vücutlarının çeşitli yerlerinde yanık oluşan öğrencilerden altısı ayakta tedavi edilirken iki öğrenci ise olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Öğrencilerin durumlarının iyi olduğu öğrenilirken helyum gazlı balonların patlama anı ise cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde öğrenci ve velilerin bir arada bulunduğu esnada helyum gazlı balonların patlaması ve çıkan alevler dikkat çekti. O anlarda olay yerinde bulunanlar büyük panik yaşarken patlamadan etkilenen ve yüzünde yanık oluşan bir kız öğrencinin acıyla sağa sola kaçışması da görüntülerde yer aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Eyyubiye Belediyesi Zabıtası'nın Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü gıda denetim ekipleriyle birlikte gerçekleştirdiği denetimlerde büyük miktarda son tüketim tarihi geçmiş ve ambalajında sahtecilik yapılmış gıda ürünü ele geçirildi.
İl geneline satış yapan gıda toptancıları ve işletmelerin büyük çoğunluğunun yer aldığı Şanlıurfa merkezi Eyyubiye ilçesinde Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nin Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü gıda denetim ekipleriyle denetimleri devam ediyor.
Bunlar ki tarih. Bunlar da geçmiş.
Tüketici sağlığını korumak amacıyla aralıksız devam eden denetimlerde onlarca satış noktasını mercek altına alan ekipler, ihbar üzerine gerçekleştirdikleri denetimlerde özellikle toptan satış yapılan iş yerlerindeki gıda ürünlerini tek tek kontrol ettiler. Bazı satış yerlerinde yapılan kontrollerde tavsiye edilen son tüketim tarihi geçmiş, büyük miktarda gıda maddesi ele geçirildi. Yapılan denetimlerde üzerindeki marka ve son tüketim tarihi bilgileri farklı etiketlerle kapatılmış, üretim ve son tüketim tarihi silinerek yeniden etiketlenmiş zeytin, bulgur, meşrubat, kahvaltılık, çikolata, gofret, bisküvi, şekerleme, kuru yemiş gibi tonlarca gıda maddesine imha edilmek üzere el konuldu. Halk sağlığını tehlikeye düşürecek şekilde bozuk ürünleri piyasaya süren işletme sahipleri hakkında yasal işlem yapılırken, tutanakla el konulan yaklaşık beş kamyon ürün ise imha edilmek üzere şehir çöplüğüne gönderildi.
Sayın seyirciler, İstanbul'da barışmak için kahvehanede bir araya gelen kırk kişilik iki grup arasında çıkan silahlı çatışmada üç kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi de yaralandı. Çıkan çatışmaya ilişkin detaylar kamuoyunda geniş yankı uyandırırken İsrail Dışişleri Bakanlığı olaya İsrailli Arapların da karıştığı yönündeki iddiaları araştırmaya başladı.
İstanbul Üsküdar'da barışmak için kahvehanede bir araya gelen kırk kişilik iki grup arasında çıkan silahlı çatışmada üç kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi de yaralandı.
İddialara göre iki grubun çocukları arasında tartışma çıktı ve kavga yaşandı. Taraflar arasında oluşan husumetin son bulması için bir barış buluşması organize edildi. Yaklaşık kırk kişilik grup kahvehanede bir araya geldi. İki grubun konuşması bir süre sonra silahlı kavgaya dönüştü. Çıkan çatışmada ilk gruptan Tamer K, Okan G ile ikinci gruptan Veli Hakan K hayatını kaybetti. Olayla ilgili çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayda silah kullandığı tespit edilen Fikret Ö ve Canpaşa Y gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan çok yönlü soruşturma sürüyor. Öte yandan İsrail basınının geçtiği haberlere göre Dışişleri Bakanlığı olaylara İsrail Arapların da karıştığını iddiaları araştırmaya başladı.
Siverek Belediye Başkan Vekili Cumali Bayram, D S İ Şanlıurfa İl Müdürü Murat Çeliker, müteahhit firma yetkilileri ile birlikte Fırat'tan içme suyu projesi kapsamında su alma, su arıtma tesislerini ve depolarını yerinde inceledi.
Başkanım, bu en büyük depomuz.
Havaların ısınmasıyla birlikte Siverek ilçe merkezinde artan su kesintisi sorununa çözüm üretebilmek ve ilgili projelerin ilerlemesini takip etmek amacıyla Devlet Su İşleri Şanlıurfa İl Müdürlüğü ve Fırat İçme Suyu Projesi müteahhit firması Fernas İnşaat yetkilileri ile Siverek Belediyesi toplantı yaptı ve söz konusu tesisler gezildi. Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkan Vekili Cumali Bayram, iki bin elli yılına kadar Siverek ilçesinin su ihtiyacını karşılayabileceğini söyledi. Siverek'in su probleminin çözümü için üzerine düşeni yapması gerektiğini belirten Bayram, Başkanımız Ali Murat Bucak'ın belediyecilik anlayışıyla birlikte memlekette yaşanan tüm problemlere çözüm üretmek adına susuzluk problemini gidermek için girişimler başlatılmış ve Siverek Belediyesi olarak bizler de sürecin takipçisi ve destekçisi olacağız. Su probleminde eksiklerin tespiti adına bir takım girişimler belediyemizce başlatılmıştır. Siverek Belediyesi üstüne düşen her şeye hazırdır. Sorumluluk alma ve sorunu çözme adına tüm girişimler desteklenecektir, dedi.
Bir kaza haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Bursa'da ıslak yolda kayan tırın dorsesi karşı istikametten gelen kamyona çarptı. Korkunç kazada kamyonet hurdaya dönerken aynı aileden üç kişi feci şekilde can verdi.
Bursa'nın İznik ilçesinde viraj alırken ıslak yolda kayan tırın dorsesi aynı aileden üç kişinin feci şekilde ölümüne sebep oldu. Kaza anı saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Bursa'nın İznik ilçesi Boyalıca mahallesinde sabah saatlerinde meydana geldi.
Edinilen bilgiye göre sıfır altı C U F beş yüz otuz dört plakalı tır sürücü Orhan Gazi istikametinden İznik istikametine giderken virajda kaydı. Savrulan dorse karşı istikametten gelen on altı L M M kırk dokuz plakalı kamyonete çarptı. Kamyonet çarpmanın etkisiyle hurdaya dönerken araç sürücüsü ve araçta bulunan altı kişiden biri çocuk, ikisi hayatlarını kaybederken dört kişi de yaralandı. Kaza sonrası olay yeri savaş alanına dönerken vatandaşlar da ilk yardıma koştu. Çok sayıda ambulansın ve itfaiye ekibinin sevk edildiği kazada yaralılar İznik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazaya sebep olan tır sürücüsü ise sinir krizi geçirdi.
Doğruyu söyle. Yaralı var gülüm. Abi yani doğruyu söyleyin bana abi. Abi doğruyu söyleyin. Yemin et abi.
Tırın yanında telefonla biriyle konuşan sürücü gözyaşları döktü.
Her yıl ilçe genelinde yaptığı asfalt çalışmalarını arttırarak sürdüren Harran Belediyesi asfalt çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Harran ilçesinin farklı bölgelerinde asfalt yol çalışmalarını kendi öz kaynaklarıyla sürdüren Harran Belediyesi ekipleri, üst yapı hizmeti kapsamında Sehrince, Karaç, Yeşilova, Ambarlı, Doğan Güneş, Kanalyurt, Serin, Şeyhnebi, Barutlu ve Gazlıkuyu mahallelerinin bağlantı yollarında asfalt serim çalışmalarına başladı. İhtiyaç olan her bölgeye asfalt çalışması yapan Harran Belediyesi bu konuda çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürüyor. Cumhur İttifakı Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz şu ifadelere yer verdi.
Üretken belediyecilik anlayışıyla, birlikte yönetim ve bütüncül yaklaşım anlayışıyla önümüzdeki seçimler için değil sadece geleceğimiz için çalışıyoruz. Her zaman Harranlımızın ve Harran ilçemizin hem ulaşımda, hem eğitimde, hem sağlıkta bütün sorunlarını çözmek için Harran Belediyesi olarak seferber olmuş durumdayız. Harran ilçemizde yaşayan vatandaşlarımızın bütün sıkıntılarında yanında olmaya çalışıyor, dertlerine derman, yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz. Bizim için hiçbir zaman Harran ilçemizdeki vatandaş seçmen olarak görüntülenmez. Bizim için Harranlı hemşerimiz, canımız, kanımız Harranlımızdır. Biz her zaman Harran'ımızın hizmeti için Harranlımızın emrinde olacağız.
Başkan Mahmut Özyavuz'a teşekkür eden Bellitaş Mahallesi sakinlerinden Halil Sancar da şöyle konuştu.
Bu e, turizm yolu Kara Ali yoluna birleştirmek için yaklaşık hemen on iki kilometre yol, e, elli köyü birleştiren yol. E, Allah razı olsun başkanımız e, halkın yoğun istek e, üzerinde bu yolu istedi ve başkan kırmayıp da bu yolu yaptırdı. Allah başkandan e, razı olsun. Teşekkür ediyoruz onu.
Dün dolu yağışı nedeniyle adeta beyaza bürünen Ankara'da bugün de sağanak yağış etkili oldu sayın seyirciler. Yolların göle döndüğü Yeni Mahalle'de beş altı yaşlarında iki kardeş suya kapıldı. Cipin altından geçip bir ticari aracın altında sıkışan çocuklar çevredekiler tarafından kurtarıldı.
Sağanak nedeniyle Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde cadde ve sokaklar göle döndü. Bazı ev ve işyerlerini su bastı.
Ay çocuklar oraya sıkışmış Metin.
Karşıyaka Mahallesi Şehit Harun Parlak Caddesi'nde yabancı uyruklu dört beş yaşlarındaki iki kardeş suya kapıldı. Sel suyunun yokuştan aşağı sürüklediği çocuklar yan yoldan çıkan bir cipin altından geçip caddenin kenarında park halindeki ticari aracın altına girdi. Çocukları fark eden çevredekiler yardıma koştu.
Ay çocuklar oraya sıkışmış Metin.
Çocuklardan birisi hemen kurtarılırken aracın altında sıkışan diğer çocuk yaklaşık beş dakika süren uğraş sonucu çıkarıldı.
Allah'ım.
Baygın halde aracın altından çıkarılan çocuğa ilk müdahaleyi de yine vatandaşlar yaptı.
Sen yardım et. Allah'ım.
İki kardeş daha sonra çağrılan ambulansla hastaneye kaldırıldı. Çocukların sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi.
Spor haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'u üç iki mağlup eden Beşiktaş, müsabakanın ardından düzenlenen törenle kupasını aldı.
Ziraat Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'la Trabzonspor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşı karşıya geldi. Siyah beyazlılar rakibini Gezal, Salih Uçan ve Al Musrati'nin golleriyle üç iki mağlup ederek on birinci kez bu organizasyonda zafere ulaştı. Mücadelenin ardından kupa töreni de gerçekleştirildi. Saha ortasında kurulan platforma ilk olarak ikinci olan Trabzonspor geldi. Bordo Mavili oyuncular ve teknik ekibe madalyalarını Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar verdi. Daha sonra Beşiktaşlı futbolcular ve teknik ekip hem madalyalarını hem de kupayı almak için platforma çıktı. Önce madalyalarını alan siyah beyazlar da Türkiye Kupası da Kaptan Necip Uysal'ın ellerinde havaya kalktı. Ayrıca maçın oyuncusu da siyah beyazlıların başarılı orta sahası Salih Uçan seçildi.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Spor Okulları Küçükler Kız Futbol kategorisinde Şanlıurfa genelinde şampiyon olan Şehit Mustafa Direkli Ortaokulu, Şanlıurfa'yı Siirt ilinde yapılan bölge şampiyonasında temsil etmeye hak kazandı.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört okul sporları küçükler kız futbol kategorisinde Şanlıurfa genelinde şampiyon olan Şehit Mustafa Direkli Ortaokulu, Nisan ayında Siirt ilinde yapılan bölge şampiyonasında rakiplerini mağlup ederek adını Türkiye'nin en iyi yirmi dört takım arasına yazdırdı.
Gel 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 buraya gel.
Gel gel
Gel buraya gel.
Öğrenciler Elazığ ilinde dokuz on iki Mayıs'ta yapılacak olan Türkiye yarı finalleri müsabakalarına da katılmaya hak kazandı. Elazığ ilinde yapılan Türkiye yarı finallerinde sırasıyla Bitlis, Erzurum, Diyarbakır ve Van ilinin şampiyonlarını yenerek Türkiye'deki en iyi sekiz ortaokul arasında kalmayı başardı. Kızlar beş Haziran'da Burdur'da Türkiye'nin en iyisi olmak için final maçlarına çıkacak.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle efendim. Hoşçakalın.